Cemal Kaşıkçı'nın Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda öldürülmesine ilişkin 26 firari sanığın yargılandığı davada mahkeme davanın durdurularak dosyanın Suudi Arabistan adli birimlerine devredilmesine hükmetti. Erdoğan 2018'de konuyla ilgili “Biz sınırlarımız içinde işlenen bu cinayeti elbette tüm boyutlarıyla araştıracak, soruşturacak ve gereğini yerine getireceğiz. Hiç kimse tüm sorular cevaplanmadan meselenin üzerinin kapatılacağını aklından dahi geçirmesin.” açıklamasına rağmen böyle bir kararın verilmesi neyin göstergesi? Yani bugüne kadar Erdoğan çok buna benzer laflar etti ama hiçbirinde de bir şey çıkmadı. Bu biraz güç meselesi. Gücünüz yetmezse lafın altında kalırsınız. Gücünüz kadar konuşacaksınız. Ya da yani eğer hak ve hakikat ise konuştuğunuz, yani her zaman konuşabilirsiniz. Gücünüze göre değil. Hak her zaman üstündür. Hakkı her zaman konuşmalısınız. Ama şunu yaparım, bunu yaparım tarzında olduğu zaman ona güç lazım. Şimdi Türkiye Devleti'nin Suudi Arabistanlı o katilleri hesaba çekmeye gücü yetmez. Onlar uçağa binmişler, gitmişler. Daha Türkiye'ye gelmezler. Dolayısıyla yapacağınız bir şey yok. Hani şeyi gönderip de istihbarat elemanlarını gönderip de gizli operasyonlarla teker teker alıp getiremez misiniz? Belki olabilir ama bir tane iki tanesini yaparsınız. Gerisinde Suudi Arabistan devletiyle karşı karşıya gelirsiniz. Bütün menfaatleri terk etmeyi göze alıyorsanız yapabilirsiniz. Ve tüm dünyadan da tepki gelir. İstihbaratın böyle yurt dışında operasyon yapması, bunlar büyük devletler müsaade etmedikçe olacak bir şey değil. Yani CIA, KGB gibi büyük istihbarat örgütleri, bunlardan okey almadıkça oralarda böyle operasyonlar yapmak sizi bütün dünya istihbarat örgütleriyle karşı karşıya getirir. Onlar da size yapar aynısını. Çok daha beterini yaparlar. O yüzden Türkiye bu yola da gidemiyor. O zaman ne yapacak? Burada mahkemenin adı var, kendi yok. Ne şahitler var, ne sanıklar var, ne kimse hapiste. Laf olsun diye bir mahkeme. Yani zaten gerekçesi böyle açıklandı. Yani kimseyi mahkemeye getiremiyoruz.
O zaman mahkemenin bir manası yok. Zaten olacağı buydu. Öyle büyük laf etmenize gerek yoktu. Adamları siz buradayken neden bıraktınız? Gerçekten Türk istihbaratı o anda orada cinayet işlendiğini bilmiyor muydu? O gelen ekibin özel bir ekip olduğunu, cani ve katillerden oluştuğunu, uzman bir ekip olduğunu bilmiyor muydu? Kimyagerler, şunlar, bunlar, bir sürü uzman, kendi alanında uzman adamlar. Bunların ne işi var Türkiye'de? Demek ki bir operasyona gelmişler. Ve yani bunu gerçekten bilmiyorlar mıydı? Niye kaçmalarına izin verdiler? Şimdi onları Türkiye'de tutsaydın, hapse atsaydın burada mahkeme yapmanın bir manası olacaktı. Bunlar kaçtı gitti ya da kaçmalarına izin verildi. Çünkü kaçmalarına izin verilmezse Suudi Arabistan devletiyle belki de Amerika ile de karşı karşıya gelecek. Onun için de belki de göz yumdular, bilemiyorum yani. Ve şimdi de işte mahkemeyi de sonlandırdılar. Çünkü yapacak bir şey yok. Yani hem gerçekten yapacak bir şey yok. Sanıklar burada değil. Hem de yani olan olmuş, biten bitmiş. Artık biz kendi menfaatimize bakalım, Arabistan'la arayı bozmayalım diyorlar. Çünkü yapan adam veliaht prens olduğu söyleniyor. Yani yarının kralı. Bu kral ölünce onun yerine geçecek olan kişi. Onun emriyle olduğu söyleniyor. Dolayısıyla yani Türkiye uzun yıllar o kralla çalışacak. Bu meseleyi aradan çıkartmak istedi. Yani ben bu konuda yapacağım bir şey yok. Ben menfaatime bakayım dedi, kenara çekildi. Olacağı da buydu zaten.